Sevgili izleyenler, Aroma ikinci Ligi final etabının son günü, son karşılaşmasındayız ve Bursa Büyükşehir Belediyespor'dan sonra ikinci takım belli olacak. Sarıyer Belediyesi ile İzmir Karşıyaka İZKA İnşaat karşı karşıya geliyorlar. Sayın Kazım Tokat, bir kez daha hoş geldiniz diyoruz ve böylelikle final etabı tamamlayacağız bu maçla birlikte.
Hepinize kolay gelsin.
Sevgili izleyenler, bu önemli karşılaşmada gerçekten ilk ekip Bursa Büyükşehir Belediyespor takımı oldu ve bu önemli karşılaşmada İzmir Karşıyaka ile Sarıyer Belediyesi mücadele edecekler ve ardından galip gelen takım bir noktada üç ikilik galibiyetinde de puanlar eşit olsa bile özellikle Karşıyaka'nın galibiyet fazlası olduğu için bir üst lige çıkma şansını yakalamış olacak. Sarıyer Belediyesi'nin her türlü galibiyeti de bu noktada yeterli olacak. Sevgili izleyenler, bu önemli karşılaşmayı Serdar Nişancıoğlu yönetiyor. Yardımcılığını Mustafa Çoban yapacak. Yazı hakemi Yasin Okumuş, skor hakemi Sevgi Bambul. Çizgi hakemleri Cüneyt Uzunsoy, Mesut Dolgun, Garip Taşar, Furkan Çakır. Gözlemci ise Ersin Öz Özen. Evet, karşılaşmanın gözlemcisi ise Ersin Özen. Hemen bunu da tekrar hatırlatalım. Ve bu önemli karşılaşmaya baktığımızda İzmir Karşıyaka ekibi oyun alanına geliyor. İzmir Karşıyaka, Berat, Mariana, düzeltiyoruz. İzmir Karşıyaka takımında Olga Andreşenko, Hazal, Selin, Serpil Dönmez, Bahar Bakırcıoğlu, Nihal Yeşil ve Dilara ilk altısıyla oyuna başlayacak. Sarıyer Belediyesi Berat, Mariana, Ceren, Ivana, İkbal ve Selen ilk altısı var. Liberoları Aslıhan Köyel, diğer tarafta Karşıyaka'da ise Şükran Akar. İzmir Karşıyaka Kulüp Başkanı Hüseyin Çalışkan, Şube Sorumlusu Şeref Tufan Yazıcı, Antrenör İsmail Yengil, yardımcısı ise Cihan Çintay. Kulüp diğer tarafta Sarıyer Belediyesi'nde Kulüp Başkanı Ali Ergenç, Şube Sorumlusu Nihat Yeşilbaş, Antrenör Mehmet Bedestenlioğlu, yardımcı antrenör Didar Çiğdem Kayhan. Bizler de buradan her iki takıma başarılar diliyoruz. Yardımcı hakem Mustafa Çoban gerekli kontrolleri yaptı ve böylelikle karşılaşmada servis atışıyla başlayacak. Sayın Kazım Tokat, önemli bir karşılaşma. Gerçekten her iki takımın da içinde büyük önem taşıyordu. Aslında final etabına geldiğinde iki favori takım. Şimdi kim galip gelirse o çıkacak lige.
Evet, iki takım da çok deneyimli, iyi oyunculardan oluşuyor. Kenar yönetimleri de çok deneyimli. Fakat son maçta e, bu maçı alan e, birinci lige çıkacak. Çok iyi bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Takımlara başarılar diliyorum.
Bu arada Ivana ile etkili hücum yapıyor iki numaradan Sarıyer Belediyesi ve böylelikle bir sıfırlık üstünlük sağlıyor. Şu anda Sarıyer Belediyesi'nin İzmir Karşıyaka ekibi karşısında bir sıfırlık üstünlüğü var.
Servisi Ivana kullandı Sarıyer Belediyesi'nde. Bahar karşılıyor. Fakat manşet hatası, iki sıfırlık üstünlük sağladı Sarıyer Belediyesi. Skoru iki sıfıra taşıyor. Şu anda servis atışlarında etkili oldu Sarıyer Belediyesi ve iki sıfırlık üstünlük sağlıyor. Ivana ile Ivana Ostojic, Sırbistanlı oyuncu kullandı servisi. Aynı noktada Bahar karşılıyor. Serpil'in pası, kısa pas ortadan hücumda. Savunma başarılı. Şimdi Ceren vuruyor, blok sayısı geldi. Karşıyaka'dan blok sayısı geliyor ve fark bire iniyor. iki bir oldu durum. Karşılaşmanın hemen başında şu anda çekişme aynı şekilde, aynı hızla, aynı tempoda başladı. Aradaki farkı bire indirdi İzmir Karşıyaka ekibi. Servisi Dilara kullandı. Aslıhan karşıladı. Mariana vuruyor. Son anda Olga'nın müdahalesi var. Bahar karşı alana gönderdi. Avantaj Sarıyer Belediyesi'nde. Berat'ın pası. Mariana vuruyor. Bu top çıkmıyor. üç bir yaptı Sarıyer Belediyesi. Şu anda üç bire getirdi durumu. Karşılaşmanın birinci setinde iki farklı sayı üstünlük yakalıyor rakibi karşısında Sarıyer Belediyesi. Servis kullanıldı. Ve Serpil bu topu oyunda tutamıyor. Son olarak iyi manşet almakta zorlandı. Etkili servisleri var bu arada Sarıyer Belediyesi'nin Sayın Kazım Tokat.
Evet, iki takım da çok etkili. Uzun servislerde rakibin oyun kurmasını engelliyor. Ama e, setin başı olmasına rağmen iki takım da yüksek tempoyla e, mücadeleye başladılar.
Servis kullanıldı. Serpil tek ayak üzerinde sıçrayarak smaçla beş numaralı oyuncuları Selin başarılı. Son anda rakibinin teması olduğunu belirliyor başhakem Serdar Nişancıoğlu ve böylelikle Karşıyaka ikinci sayısını kazanıyor. dört iki fark iki sayıya iniyor. Sarıyer Belediyesi'nin dört ikilik üstünlüğü var. Servis kullanıldı. Ceren, Aslıhan, Mariana ikili blok başarılı. Mariana'ya geçit vermedi. Biraz da antenin dışında kaldı top. Zor şartlar altında karşı alana göndermek istedi ama blok müsaade etmedi buna.
Evet, gerçekten dört numaraya atılan pas çok anten dışına gitti. O da e, tedirgin hücum yaptı. Başarılı olamadı.
Servis kullanıldı. Berat. Mariana vuruyor. Top çıkıyor. Dışarı gidiyor bu arada. Ivana'nın kontrolünde top dışarı çıkıyor ve böylelikle beş üç oluyor durum. Fark şu anda iki sayı. Sarıyer Belediyesi beş üç önde.
Servisi kullandı Sarıyer Belediyesi. Blokla karşılamaya çalışıyor. Avantaj Sarıyer Belediyesi'nde. Mariana plaseyi bıraktı. Şükran karşıladı. Şimdi Olga vuruyor. Son anda Aslıhan Köyel'den müdahale geldi. Topu oyunda tutuyor Sarıyer Belediyesi. Bahar. Serpil tek ayak üzerine sıçrayarak smaç Selin'den. Bu tür hücum organizasyonlarında Selin oldukça başarılı ve daha önceki ilk iki karşılaşmada da bu tür or- hücum organizasyonlarında takımına çok sayılar kazandırdı.
Evet, şu anda Sarıyer Belediyesi'nin pasörü Berat önde. Blokta aksadığı için iki oyuncu file önünde blok yapmaya çalışıyor. O da karşı takımın tek ayak hareketine engel olamadı ve sayı aldılar.
Bu arada Ivana, Berat'ın pası ve Ceren arka ortadan hücuma destek veriyor ve böylelikle altı dört oldu durum. Şu anda Sarıyer Belediyesi farkı tekrar iki sayıya çıkarıyor. altı dörtlük üstünlüğü var Sarıyer Belediyesi'nin. Servisi Moldovalı oyuncu Mariana ile kullandı Sarıyer Belediyesi takımı. Şimdi Olga bloktan sekiyor, Aslıhan karşıladı. Berat dört, arka ortadan Ceren tekrar gelip yükleniyor. Bu topta çıkmadı.
İki takımın da pasörleri oyunda olduğu için e, bloğa katılamıyorlar. E, katılamayınca da diğer iki oyuncu blokta aksıyor. Tabii rakip de onun e, bu avantajını, dezavantajını sayıyla.
yedi dört, fark üç sayıya çıktı. Sarıyer Belediyesi'nde Mariana kullandı servisi. Bahar karşıladı. Serpil arka ortadan Dilara vuruyor. Blok müsaade etmiyor. Üçlü blokla karşılıyor bu hücumu.
Top biraz içeride kaldı arka ataktan. Onda da istediği e, smaçı yapamadı.
sekiz dört. Şu anda birinci teknik molaya Sarıyer Belediyesi önde girmeyi başardı. Hızlı ve tempolu başladı Sarıyer Belediyesi. Şu anda da dört farkla da birinci teknik molaya önde girdi.
Evet, Berat gerçekten bugün iyi paslar atmaya başladı. Bunun karşısında Ceren'i çok hırslı görüyoruz. Genç Ceren'i. E, Ivan da arkadan etkili servisler attı. E, Karşıyaka'da e, dünkü müsabakanın hala etkileri var gibi gözüküyor ama onlar da çok hırslı. Serpil biraz daha e, tercihlerini ve paslarını e, dikkat ederse Karşıyaka'nın pasörü, e, smaçörleri daha etkili olacaktır.
Şu anda birinci sette birinci teknik molayı Sarıyer Belediyesi'nin sekiz dörtlük üstünlüğüyle tamamlıyoruz. Ve Aroma ikinci Ligi Bayanlar final etabında iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Bursa Büyükşehir Belediyespor takımından sonra lige yükselecek olan diğer takım belli olacak. Bu karşılaşma bu açıdan gerçekten çok büyük önem taşıyor. Mariana, Moldovalı oyuncu servis kullanıyor Sarıyer Belediyesi'nde teknik molanın ardından.
Mariana kullandı servisi. Bahar karşıladı. Dilara plaseyi bıraktı. Topu oyunda tutmaya çalışıyor. Sarıyer Belediyesi bunda başarı gösterdi. Tek ayak üzerine sıçrayarak smaç denemesi. Bahar bırakıyor, dışarı gidiyor top. Ivana karşı alana göndermek isterken dışarı gidiyor ve böylelikle sekiz beş farkla üç sayıya iniyor. Karşılaşmanın birinci setinde sekiz beş üstünlüğü var Sarıyer Belediyesi takımının. Servis kullanıldı. Ceren ikili blok karşılıyor bu hücumu. Şimdi Ivana vuruyor. Bu arada top taşıma olarak değerlendirildi. Hata yapıyor Sarıyer Belediyesi. Sayı karşı Karşıyaka'nın sekiz altı.
Şimdi genelde birinci vuruşlarda hakemler e, müsamaha gösterebiliyor ama iki ve üçüncü vuruşlarda en ufak bir hatada taşıma ya da çift vuruş e, cezalandırılıyorlar.
Bu arada ikili blok geliyor Karşıyaka'dan. Sarıyer Belediyesi'nde özellikle dört numaradan Ivana ile yaptığı hücumlarda bloklarla karşılamaya çalışıyor Karşıyaka.
Evet, Karşıyaka'nın şu anda uzun oyuncuları önde. Blok da yüksek. Serpil de gerçekten etkili servisler atıyor.
Blok out. Bu arada Ivana başarılı oldu ve bloktan dışarı gidiyor top. Sarıyer Belediyesi tekrar farkı iki sayıya çıkardı. dokuz yedi, fark iki sayı. Servisi on altı numaralı oyuncuları İkbal kullandı. Serpil. Şimdi Dilara vuruyor. Arka alanda savunma çıkardı. Olga tek pas oynamak istedi. Karşılık veriyor Sarıyer Belediyesi. Ivana. Son anda müdahale geldi Dilara'dan. Olga top filede kalıyor. Olga topu karşı alana gönderemedi ve böylelikle ona yedi oldu. Fark üç sayı.
Arkadaş o kadar zor pozisyonda topu çıkarttı ki ama Olga çok çok basit bir şekilde plaseyle topu fileye bıraktı.
Servisi kullandı İkbal. Etkili bir servis geldi İkbal'den. Sarıyer Belediyesi on bir yedi yaptı. Farkı bir anda dört sayıya kadar çıkardı. Bu arada Karşıyaka kenar yönetiminde mola isteği geliyor. on bir yedi, bir anda fark dört sayıya kadar çıkar, çıkınca İsmail Yengil hemen mola talebinde bulunuyor Sayın Kazım Tokat.
Evet, Bahar e, servise manşette aksadı. Esasında çok deneyimli, çok iyi bir voleybolcu. Manşetleri de çok düzgün, dört numara oynuyor zaten. Fakat bugün nedense bu son sayılarda servise manşette hata yaptı. İsmail Hocam da çok fazla e, fark açılması önlemek için kendileri de mola aldı. Gerekli teknik bilgileri verdi.
Şu anda on bir yedi, fark dört sayı. Karşıyaka'nın takım molası tamamlandı. Servisi Sarıyer Belediyesi takımı kullanacak. on altı numaralı oyuncuları İkbal'le servis kullanıyor Sarıyer Belediyesi.
Servis kullanılıyor. Bahar. Serpil. Bloktan sekiyor. Arka alanda Ceren karşıladı. Mariana'nın pasında Ivana karşılığına göndermişti. Serpil. Avantaj şimdi Sarıyer Belediyesi'nde. Serpil'in pası kısa pas ortadan hücumda top dışarıda. Selen topu dışarı gönderiyor. Out kararı geliyor ve on bir sekiz fark üç sayıya iniyor.
Top Selen'in arkasında kaldı. Önünü alması gerekiyordu. Arkasına kalınca topun altına vurdu. O da avuta gitti.
Şu anda on bir sekiz servisi Karşıyaka kullandı. Berat. Ivana vuruyor, ikili blok kapatıyor. Özellikle dört numaradan Ivana ile yüklenirken o koridoru ikili bloklarla kapatmayı sürdürüyor şu anda Karşıyaka takımı.
Evet, Karşıyaka Dilara ve e, Nihan gerçekten çok yüksek blok pozisyonuna yakalandılar. İvan'la geçmesi çok zor orada.
Mariana arka alandaki savunma bölgesine göndermek istedi topu. Şimdi Bahar vuruyor, bu top çıkmadı. Bahar'ın etkili smacı dört, dört numaradan yaptığı hücumda etkili oluyor ve böylelikle bir sayıya kadar iniyor fark. Ya adeta final havası, gerçekten müthiş bir final havası. Çünkü kazanan çıkacak Aroma birinci Ligi'ne. O açıdan çok büyük önem kazanıyor bu karşılaşma.
İki takım da şu ana kadar çok iyi oynuyorlar.
Arka ortadan hücumda Ceren özellikle savunma bölgesinde şimdi Ceren'i etkili kullanmaya çalışıyor.
Evet, Ceren çok yüksek, etkili bir oyuncu. Genç bir oyuncu ama çok etkili. Berat da onu her pozisyonda hücum yaptırmaya çalışıyor.
Aslında Ceren ön turda şu anda. Sanıyorum geri çıkıp da orada hücuma destek vermek istedi.
Döndüler az önce arkadaydı.
Az önce de tamam o zaman. Arkadaydı.
Evet.
Oradaki beş numarada oynuyordu.
Evet, servis kazanınca döndüler.
on iki on bir. Şu anda Sarıyer Belediyesi bir sayı farklı önde. Servis kullanıldı. Aslıhan, Berat. Ivana vuruyor, blok kap- kapatıyor. Etkili blok. Daha sonra bloktan dönen top sanıyorum Ivana'ya çarptı. O fark etmedi topun kendinden çıktığını.
Evet. Hakem de elden gitti işaretiyle.
O blok yap, blok out yaptırdığını zannediyor. O nedenle itirazı vardı. on iki on iki oldu durum. Karşıyaka on iki on ikilik arkadaşlar bir kez daha ekrana getirdi görüntüyü. Berat dört numarada şimdi Ceren var. Plaseyi bıraktı. Bahar. Avantaj tekrar Sarıyer Belediyesi'nde. Şimdi Ivana vuruyor. Son anda bloktan seken top. Arkadan da topu çıkarıyor Karşıyaka. Berat. Ve ikili blok Ivana'yı adeta sanki Karşıyaka ikili bloklarla adım adım takip ediyor hocam.
Karşıyaka şu ana kadar çok iyi blok yaptı. Berat da sürekli Ivana'yı kullanıyor. Esasında köşede Ceren var, onu da kullanabilir. Ama bu smaçlara Karşıyaka'nın voleybolcuları blokla cevap veriyor.
on üç on iki, bir sayı farklı önde Karşıyaka.
Dilara ve bu arada ikili blok etkili Sarıyer Belediyesi'nde. on üç on üç geldi skor. Gerçekten şu anda protokol tribünde de daha önce Teledünya Türkiye Kupası final maçı tamamlandı. Fenerbahçe şampiyon oldu. iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Galatasaray'ı üç bir yenerek o kupa töreninin ardından da Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Erol Ünal Karabıyık protokolde karşılaşmayı izliyor. Bu maçın ardından lige yükselen takımların ödülleri, madalyaları ve kupası verilecek.
Evet.
on dört on üç şu anda Karşıyaka önde. Bloğun arkasına atılan top Olga. Şimdi Bahar. Arka alanda top dışarı gidiyor. Savun rakibin teması söz konusu değil. on dört on dörte geliyor durum. Şu anda on dört on dörtlük eşitlik var karşılaşmanın birinci setinde. on dört on dört skorda denge var. Servisi Selen kullandı, dışarı gidiyor. Selen Öndeş'in servisinde top dışarı gidiyor ve servis hatası yaptı Sarıyer Belediyesi. on beş on dört. Karşıyaka bir kez daha öne geçiyor. on beş on dört üstünlüğü var. Bahar kullanıyor servisi. Berat. Bu arada Mariana'nın etkili smacını izledik. dört numaradan yaptığı hücumda ve böylelikle on beş on beş oldu. Herhangi arada bir açılma yok. Fark açılmadı. Her iki takım da birbirini çok yakından takip ediyor.
İki takım da çok denk. Bugüne kadar oynadıkları müsabakalarda rakipleri Bursa Büyükşehir Belediyesi olsun, Karayolları olsun daha kısa boylu oyunculardan oluşuyordu. File önünde bir dengesizlik vardı. Fakat şu anda hem Karşıyaka hem Sarıyer Belediyesi ikisi de fizik olarak üstünlükleri aynı. Çok etkili, çok e, iyi seviyedeki voleybolculardan oluşmuş. Onun için çok güzel bir müsabaka izliyoruz. Setin, e, ilk setin on altı on beş olmasına rağmen yüksek bir tempoyla oynuyor iki takım da.
Şu anda on altı on beş ikinci teknik molaya Karşıyaka bir sayı farklı önde giriyor. Birinci teknik molayı Sarıyer Belediyesi sekiz dört dört sayı farklı önde tamamlamıştı. Aradaki farkı kapattığı gibi daha sonra zaten altı, sekizli sayılardan sonra başa baş geçti ve ikinci teknik molada da sadece bir fark var. Onda da Karşıyaka bir sayı farklı önde. Gerçekten bu seti şimdiden sonucunu kestirmek oldukça zor. Zaten karşılaşmanın sonucunu kestirmek şimdiden çok zor.
Çok zor, çok zor.
Teknik mola, ikinci teknik mola tamamlanıyor. Karşıyaka takımının on altı on beşlik üstünlüğü var. Teknik molanın ardından servisi Karşıyaka takımı kullanacak. on altı on beş.
Servis kullanıldı. Berat. Orada Olga, daha sonra arka ortadan Dilara. Ve böylelikle Karşıyaka farkı iki sayıya çıkarıyor. on yedi on beş oldu durum. Şu anda Karşıyaka Sarıyer Belediyesi karşısında on yedi on beş önde. Servisi Karşıyaka takımı kullanıyor. Selin kullandı servisi. Etkili bir servis. Mariana. Arka alanda savunmada Selin. Ser, Serpil'in pası, Olga vuruyor, top dışarıda. Bu hücumdan Olga ile yararlanamadı Karşıyaka ve sayı Sarıyer Belediyesi'nin. on yedi on altı, bir sayı farkla önde Karşıyaka takımı. Mariana servisi kullandı. Olga. Arka alanda savunmada Aslıhan. Şimdi Ivana, Şükran, Serpil ve Olga vuruyor, bloktan sekiyor top. Berat. Arka ortadan Ceren geldi, bu top çıkmadı. En son müdahale Şükran'dan ve böylelikle on yedi on yedilik eşitlik geliyor skora bir kez daha. Karşılaşmanın şu anda birinci setinde on yedi on yedilik eşitlik var.
Arka alandan yapılan atakta Karşıyaka'nın liberosu Şükran çok içeride oynadı. İsmail Hocam da onu ikaz etti. Yani arka ataklarda çok fazla içeri girmemesi lazım oyuncunun.
Bu arada file üzerindeki ikili mücadelede Olga gücünü göstermiş oldu.
Evet, fiziksel üstünlüğünü gösterdi.
on sekiz on yedi Karşıyaka bir kez daha öne geçiyor. Bir sayı farkla. Servisi Karşıyaka takımında Serpil kullandı. yedi numaralı oyuncuları, takım kaptanı, aynı zamanda takımın pasörü. Bloktan dışarı gidiyor top. Blok out. on sekiz on sekiz. on sekiz on sekizlik eşitlik var karşılaşmanın şu anda birinci setinde. Her iki takımdaki o heyecan, istek, arzu, aslında bu heyecanı kaldırabilecek yetenekli, deneyim ve tecrübeye sahip voleybolcular var oyun alanı içinde.
Tabii tabii tabii. Özellikle iki takım pasörü de çok deneyimli. Ee, diğer oyunculara göre yaşça da daha e, büyükler. Onlar iki, ikisi de takımı çok iyi organize ediyor. Burada çok e, tercihleri doğru yapan, doğru pas atan ve e, iyi servis atan e, takımlar müsabakayı kazanacaktır.
Dilara vuruyor. Son anda Mariana'nın müdahalesi var topa ve böylelikle on dokuz on dokuz oluyor durum. Tekrar skorda eşitlik var. Karşılaşmanın birinci seti oldukça çekişmeli geçiyor. on dokuz on dokuzluk eşitlik var. Servisi Olga kullandı. Ceren karşılıyor. Berat'ın pası şimdi Mariana. Arkalanda savunmada Olga dikkatli. Şimdi bir de hücuma destek veriyor. Bloktan dışarı gidiyor top. Etkili bir hücumla takımına sayı kazandırıyor Olga. Bir sayı farkla Karşıyaka öne geçiyor. yirmi on dokuz. Maçın şu anda birinci setinde yirmili sayılara şu an önde başlamış oluyor. bir sıfırlık üstünlükle. Sayın Kazım Tokat, sizin de söylediğiniz gibi hani yirmili sayılarda voleybol başlıyor diyordunuz ya.
Evet.
Bu arada yirmi bir on dokuza getirdi. Bu plase çıkmadı karşı alandan. Karşıyaka böylelikle farkı ikiye çıkarıyor. Ardından Sarıyer Belediyesi'nden mola isteği geldi. Skor yirmi bir on dokuz setin kritik bölümünde.
Evet, Bahar gerçekten çok akıllı bir plase attı. Çünkü defans iyice arkaya açılmıştı. O topun çıkması imkansızdı. E, iki takım da iyi servis atıyor. İyi servis, servise manşetlerde pek fazla aksama yok. Dediğim gibi iki takımın pasörü de birisi yetmiş sekiz doğumlu, biri yetmiş dokuz doğumlu. Çok deneyimli. Yıllardan beri Türk voleyboluna hizmet eden kişiler. Ee, ama e, bu deneyimlerini oyuna yansıtabilirlerse, daha çok hangi takım yansıtırsa onun kazanma şansı çok fazla.
yirmi bir on dokuz karşılaşmada şu anda fark iki sayı ve böylelikle Karşıyaka şu anda moralli durumda birinci sette. Her iki takım da birer mola haklarını tamamladılar. Servisi Olga ile kullandı Karşıyaka ve hatalı servis. Fark bire iniyor. yirmi bir yirmi. Gerçekten o heyecan, o tempo karşılaşmanın başından itibaren birinci sette kendini gösterdi. Final etabının son maçında. Bir kez daha hatırlatalım. Bursa Büyükşehir Belediyesi gelecek sezon Aroma birinci Ligi'nde mücadele etme hakkı kazandı. Ankara Karayolları karşısında üç bir galip gelerek. Servisi Berat kullandı. Karşılıklı servis hataları.
İki
Ve yirmi iki yirmi oldu. Tekrar iki sayıya çıkıyor fark.
Şimdi ikisi de iki takım oyuncuları da uzun servis atıyor rakibi zorlamak için. Ama hem o Olga olsun hem Berat olsun servisleri dışarı attılar.
Servis kullanıldı. Berat ve çaprazına sert vuruyor Ceren. Şu anda Ceren'in etkili hücumuyla yirmi iki yirmi bir oldu. Fark bir sayı.
Ivana kullandı servisi. Bahar bloktan dönen top. Bahar karşı alana gönderiyor. Ceren karşıladı. Berat Ceren iki numaradan bir kez daha yükleniyor ve böylelikle yirmi iki yirmi ikiye getiriyor skoru. yirmi iki yirmi iki oldu durum.
Karşıyaka blokta hata yaptı. Çok antene doğru kaydı. Blok kay- kayınca da Ceren çaprazdan bir numaraya etkili bir smaç yaptı.
Servis kullanıldı. Blok kapatıyor Sarıyer Belediyesi'nde. yirmi üç yirmi iki Sarıyer Belediyesi öne geçiyor. iki numaradan yaptığı hücumda Karşıyaka'nın bu topunu önlüyor ve böylelikle yirmi üç yirmi iki. Bu arada ikinci mola hakkını kullanıyor Karşıyaka takımı. Aslında bir iki sayılık farklarla sürekli olarak liderlik el değiştiriyor bu sette. Şu anda da bir sayı farkla Sarıyer Belediyesi önde.
Evet, sanki bu set de yirmi beşte bitmeyecek gibi gözüküyor. Ee, Sarıyer şu anda çok akıllı iki tane hücum yaptı. O pozisyonda Ceren'in e, etkili smaçları var. Karşı tarafta da yüksek blok var şu anda Karşıyaka Belediyesi'nin. Blokla kesmeye çalışıyor ama başarılı olamadı.
yirmi üç yirmi iki, bir sayı farkla önde Sarıyer Belediyesi. Servisi Sarıyer Belediyesi kullanacak Ivana ile. Ivana kullandı servisi. Bu arada blok kapatıyor. Blok sayısı Sarıyer Belediyesi'nde yirmi dört yirmi ikiye getirdi birinci sette. Sarıyer Belediyesi'nde yirmi dört yirmi ikilik üstünlük var. Karşılaşmanın birinci setinde set sayısı için Sarıyer Belediyesi şimdi servis kullanıyor. Servis kullanıldı. Arkalanda Gamze karşıladı. Serpil biraz fileye uzak kalıyor top. Avantaj Sarıyer Belediyesi'nde. Ceren bıraktı. Bloktan seken top karşı alana düşüyor. Ve böylelikle Sarıyer Belediyesi birinci seti yirmi beş yirmi iki önde tamamlayarak setlerde bir sıfır.